Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Beste Hanım, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için çok teşekkür ederim bu arada.
Ne demek Oğuzhan Bey, ben sizin öngörülerinizi zaten hani izliyorum, okuyorum. O nedenle çağırmasaydım olmazdı. Çok teşekkür ederim asıl davetimi kabul ettiğiniz için ve bugün burada moral sohbetlerine geldiğiniz için.
Evet. Nasıl? Sesim iyi geliyor mu Beste?
Gayet iyisiniz, gayet güzel duyuluyor. Ben ama hemen öngörülere geçmek istiyorum. Oğuzhan Bey, birincisi şu koronavirüs ne olacak? Galiba çok pozitif değilmişsiniz.
Şimdi Beste Hanım, bu korona virüsü aslında biz 16 Kasım'daki Merkür'ün özel bir geçişi, az yaptığı bir geçiş vardı 16 Kasım'da.
Hı.
O 16 Kasım'da bu Zuban el Şamali yıldızı üzerinde retro yapıp Merkür geçişi denilen bir Merkür tutulmasıyla beraber başlayabileceğini öngördük. Arkasından Satürn, Plüton ve Mars'ın aslında Oğlak Burcu'nda kavuşum dediğimiz döngüsü 2020'yi tamamen değiştirecekti. Yani 2020 çok değişik bir yıl olacaktı ve bu üçlü çok ilginçtir ki bakın ismi Corona Australis takım yıldızının üzerinde kavuştu. Bakın ne kadar garip bir eş zamanlılık. Korona takım yıldızı üzerinde buluştu bunlar ve korona virüsü çıktı. Koronavirüsü çıktı ve bu kavuşum aynı şekilde devam ediyor. Aynı gücüyle devam ediyor. Tabii ki altta farklı mitoslar var. Şimdi ben astrolojinin biliyorsunuz karma ekolünü temsil ediyorum.
Hı hı.
Karma astrologları ise sabit yıldızları ve takımları, takım yıldızları çok iyi inceleyen astrologlardır. Ve bu ekolde bu takım yıldızların yeryüzündeki yaratmış olduğu eş zamanlılık ve eş benzerliklerle çalışır. Yani burada seyirci arkadaşlarımız da direkt inceleyebilir. Skyview gibi basit bir bilgisayar programıyla görebilirler ki Satürn, Plüton ve Jüpiter direkt Oğlak Burcu üzerinde ve Corona Australis takım yıldızının üzerinde. Bunlar Corona Australis'ten gitmeden Covid bitmez. Ne yazık ki. Böyle bir döngü var. Yani astrolojide bunu görebiliriz. Şimdi ne yazık ki şunu söylemek istiyorum. Bu yeni ayla beraber bu yeni ay 150'lik dediğimiz bir açıyla geliyor. Bu 150'lik açılar hastalığı tekrarlatan açılardır.
Hı.
Ve bu virüsün farklı bir mutasyona geçtiğini gösteriyor bize.
Aa.
Plüto, Satürn ve Mars ve bu mutasyonun daha bulaşıcı olduğunu ama ölümcüllük oranının da aynı olduğunu gösteriyor. Yani biz bunu aslında ikinci dalganın sesleri diyebiliriz. Şimdi burada bir şey daha iyi bilmemiz lazım. Seyircimizin de iyi bilmesi gerekiyor. Bu mutatif bir virüs. Mutatif virüsler evrimleşirler. Evrimleşmek ne demektir? Bu mutasyona uğrayacak anlamına gelir.
Ama bunların birinci büyük mutasyonu, ikinci büyük mutasyonlarında daha saldırganlaştıklarını görüyoruz astrolojik olarak da. Üçüncü mutasyonlardan sonra bunun saldırganlığının azaldığını görüyoruz.
Hmm.
Şimdi bu ikinci mutasyon başladı. Ve bu ikinci mutasyonla beraber 9 Eylül'deki Mars Retrosu ile beraber 21 Eylül, 26 Eylül ve Ekim ayı içinde, Ekim ve Kasım ayı içindeki Merkür Retrosu ile ki gene Zuban Er Şamali, Zuban Er Ganibi grubu üzerinde bir retro pozisyon göreceğiz. Bu pozisyonlarda biz bu ikinci dalganın piklerini göreceğiz. Şimdi daha önce o birinci dalgada zaman zaman pikler gördük. Dalgalarda, mutatif virüslerde inişler çıkışlar olur. Ama bu seferki ikinci dalga geliyor. Ne yapmalıyız? Korunmalıyız.
Hmm.
Sosyal mesafe kurallarına dikkat etmeliyiz. Daha bulaşıcı bir varyasyon bu. Fakat bizim bir şansımız var. Şimdi Beste, öyle bir şey ki dünyada ülkelerin doğum haritaları var.
Evet.
Ülkelerin doğum haritaları. Amerika'nın bir haritası var, Türkiye'nin bir haritası var, Fransa'nın bir haritası var, İtalya'nın bir haritası var. Bu Corona Australis denilen takım bizim ülkemizin haritasında aslında kötünün iyisi pozisyonda. Yani kötünün iyisi ne demek? Biz bir Amerika olmuyoruz. Biz bir Fransa olmuyoruz. Bakın bir İtalya olmuyoruz, bir Brezilya olmuyoruz, bir Hindistan olmuyoruz. Ama biz minimum önlemler alıyoruz. Halkımız minimum bilinçli davranıyor. Buna rağmen ucuz atlatıyoruz. Allah bizi koruyor. Ben her zaman öyle söylüyorum. Bu da o Türkiye'nin doğum haritasıyla o takım arasındaki avantajlı pozisyondan kaynaklanıyor. Ama bu demek ikinci dalga gelmeyecek demek değil.
Hı.
Bakın yanlış algılıyor arkadaşlarımız. Yani söylediklerimizde iyi algılamaları lazım. İkinci dalga geliyor ve bu ikinci dalga zaman zaman peak yapıyor. Bunun üçüncü mutasyonu, mutatif üçüncü mutasyonu 18 Ocak 2021 gibi gösteriyor. Bu üçüncü mutasyon benim tahminlerime göre, yanılmayacağımı düşünüyorum, daha az ölümcül, daha az bulaşıcı bir pozisyona gelecek. Yani bu üçüncü mutasyonla beraber biz biraz daha rahatlamaya başlayacağız. 2021'in Nisan sonu Mayıs'tan itibaren de yavaş yavaş bizlerden uzaklaşmaya başlayacak. Muhtemelen de 2021'in bu günlerinde bu bela baya baya kurtulmuş olacağız.
Bitmiş. Azalmış olacak.
Fakat
Peki Oğuzhan Bey, aşı konusunda ne diyorsunuz?
şimdi aşı konusunda şöyle bir sıkıntımız var. Rusların aşıyı bulduğu dönemde bizler Horary ile uğraştığımız için karma ekolü astrologlar Horary ve derinlikle uğraşır. Putin bunu açıkladığı zaman Mars-Plüto karesi vardı. Aslında spekülatif bir hareket olduğunu gösteriyor. Yani o aşının yeterliliğe sahip olmadığını gösteriyor.
Ha.
Ama çeşitli aşılar bulunacaktır. Yani Kasım 15'ten itibaren bazı aşıların ortaya çıkacağı, Aralık'ın 18'inden itibaren uygulanmaya başlayacağını öngörebiliriz. Fakat sorun şudur ki Hiçbir dünyada aşı firması, hiçbir kurum ve hiçbir kuruluş 7 milyar aşıya bir ayda üretecek durumda değil. Bunu kabul etmemiz lazım.
Tabii.
Yani bu aşı üretilmeye başladıktan sonra bu aşının bizlere ulaşması süreçler gösterecektir. Yani işte bu sürecin sonucunda Nisanlar, Mayıslar 2021'lerde bu biraz daha etkiyi azaltırken önümüzdeki yıl bundan baya baya kurtaracağız.
Tabii.
Ama unutmamamız gerekir ki Covid bize aslında bu tip virüslerin dünyanın başının bir belası olduğunu bize hatırlatıyor. Çünkü 9 yıl sonra bunun bir farklı kardeşini gösteriyor astrolojik haritalar. Bakın şu an bu iş bitmeden biz diyebiliriz ki 9 yıl sonra ona da Covid 2025 deriz, 26 deriz.
Hı.
Böyle bir sorunumuz daha olacağını gösteriyor. Ama o zaman daha hazırlıklı olacağız Beste.
Tabii.
Daha hazırlıklı olacağız. Çünkü 1918 pandemisinden beri hazırlıklı değil insanlık. En son en yüksek düzeyde pandemi aslında 1969, 70, 71 dediğimiz Asya gribi salgınıdır. Oradan beri de bizim kuşağımız bunu bilmiyor. Yani burada hükümetlere yükleniyor, sağlık bakanlıklarına yükleniyor ama kimsenin bilmediği bir şeyle uğraşıyor dünya şu anda. Kimseye yüklenmemek gerekiyor. Kişilerin şahsi sorumluluklarını alıp kendi hayatlarında iyileştirmeleri gerekiyor Beste. Yani ben burada realist olmak taraftarıyım ve ben astrolojiyle şundan çok rahatsızım. Çok özür dilerim Beste, şunu söyleyeceğim. Kahve köşesinde astroloji yapar gibi yorum yapan bazı arkadaşlarımız var. Çok gerçekçi değiller. Bu gerçekçi olmayan arkadaşlarımızın yönlendirmeleri yüzünden kişiler kendi güvenliklerini, çocuklarının güvenliklerine, hayat güvenliklerine ciddiye almayan boyutlara gelebiliyorlar. Çünkü astroloji ciddi bir iştir. Ciddi insanın yapacağı bir iştir.
Evet.
Çoluğunu, çocuğunu, anasını, bacısını, kardeşini düşünmesi lazım. Egosunu değil. Bakın biz bunları görmüş olabiliriz ama keşke görmeseydim Beste.
Kesinlikle.
Keşke daha iyi şeyler görseydim ya. Keşke binlerce insanın ölümünü görmek iyi şeyler mi bunlar? Ha Oğuzhan Hoca gördü demek için yapılmıyor bunlar. Bunlar var ve biz astrolojide bunları görüyoruz ve lütfen önlem alın diyoruz. Yoksa yani bunlar bizim egomuzu falan tatmin etmiyor. Keşke olmasa, keşke her şey güzel olsa, keşke Jüpiter Venüs 120 yapsa, keşke herkesin Jüpiter'i Plüton'u güçlü olsa, herkes zengin olsa, varlıklı olsa. Ben bunları istiyorum ama benim görevim öngörü yapmak. Ben bir öngörü uzmanıyım. O zaman bu öngörü de böyle çalışıyor. Ha, pek çok astrolog arkadaşımız da gördüler bunu. Bu Jüpiter, Satürn, Plüto kavuşumu göstere göstere geldi. Ama Pek çok devlet büyü görmek istemedi. Trump görmek istemedi. Çinliler görmek istemedi. Yani görmek istemediler de görmek istemediler. Fakat bu çok büyük olaylara sebebiyet verecek Beste. O kadar büyük olaylara sebebiyet verecek ki anlatamam. Yani 3 ay sonra inşallah gene böyle bir program yaparız. Ben de kendi sayfama beklerim seni. Çünkü öyle şeyler olacak yani ülkelerin yöneticilerinde değişiklikler.
Tamam.
Bak çünkü bu takım
Trump seçilecek mi? Trump.
Trump eğer seçim olursa evet seçilir. Seçim olursa ama Amerika'da bu ikinci dalga pandemiyle çok büyük kırım geliyor.
Ha, güzel.
Yani çünkü bu Satürn çok hızlı bir şekilde Altair yıldızına doğru gidiyor. Altair yıldızı aslında karmik ve mitolojik astrolojide Amerikan kartalıdır. American Eagle denilen o var ya beyaz
Evet, evet,
Amerikan kartalı. Onu temsil eder ve Altair yıldızı Amerika ve Microsoft'la ve Bill Gates'le alakalı. Bakın çok ilginçtir. Bakın eş zamanlılıklar vardır. Microsoft Windows 10 kullanıyordur pek çok arkadaşımız.
evet.
Bill Gates'in ilk yaptığı yazılımın ismi Altair'dir. Araştırsınlar arkadaşlar. Altair'dir. Yani Microsoft'un alt sembolünde Altair vardır ve Satürn direkt o Altair yıldızına da doğru gidiyor. Amerika'ya doğru da gidiyor. Yani bu ikinci dalganın Amerika'yı feci vuracağını gösteriyor. Brezilya'yı feci vuracağını, Hindistan'ı feci vuracağını, hatta ne yazık ki üzülerek moral bozukluğu olacak pek çok arkadaşımızın için ama Amerika'da kıyıma sebebiyet vereceğini gösteriyor. Biz ne yapmalıyız? Kendimizi korumalıyız. Biz bundan az etkileniyor gibi görünsek de sosyal mesafe kurallarını ciddiye almadığımız için, yeterince ve yeterince hijyene önem vermediğimiz için bak Covid hızla bizde de yükseliyor.
Doğru.
Bizim haritamız kurtarıcı olabilir. Evet, bir lağım çamurunda pek çok şey dünyaya sıçrarken bize de sıçrıyor. Az sıçrıyor ama biz kendimiz kontrolsüz olduğumuz için bizim de başımız belaya giriyor. Kontrol etmeliyiz. Yoksa şöyle söyleyeyim, Ekim başından itibaren ciddi beste bizim de başımız belada. Bakın burada bizi seyreden pek çok arkadaşımızın yaşlıları var. Yaşlı annecikleri var. Dedeleri var, babaları var, çocukları var, çocukları var.
Doğru.
Bu iş ciddi. Arkadaşlar lütfen.